Sırada turşu kavurmamız var. Her evde olur. Her Karadeniz'in evinde mutlaka fasulye turşusu bulunur. Yani ekmek olmaz, bu olur.
Evet.
Ekmek zaten olmaz çünkü mısır ekmeği. <laughs> Normal ekmek yok. Şimdi malzemelerimizi hemen sayalım Sevilay ablacığım.
Tereyağı, soğan, kırmızı biber, yeşil soğan, pul biber, fasulye turşusu.
Evet. Evet. Maydanozu kullanacak mısın? Bu ne?
Maydanozu da kullanacağız.
Maydanoz mu bu? Ha.
Maydanoz. Onu da üstüne serpiştireceğiz.
Süsü. O zaman güzel bir turşu kavurma nasıl hazırlanır? Başlıyoruz. Kulak kesilin bize.
Evet.
Gözlerinizi ayırmayın bu turşu kavurmasından.
Evet. Soğanını doğrayalım.
Bu benim işim. Merak etme Sevilay ablacığım. Soğanları ince ince mi doğrayacaksın?
Böyle uzun uzun olacak.
Şöyle, sadece bu kadar mı? Evet, bu da kızardı. Hazır Sevilay ablacığım.
Evet, atalım soğanlarımızı.
Soğanımızla biberimizi kavuruyoruz. Oldu mu Sevilay ablacığım?
Turşusunu da atalım.
Böyle bütün bütün atacağız değil mi?
Bütün bütün.
2'ye 3'e bölmüyoruz.
Yo yo, bölmüyoruz o çünkü kavrulurken zaten kendinden geçiyor garibim.
<laughs> Bırakıyor kendini. Size. Manzaradan mı tereyağından bırakıyor kendini?
Her ikisinden de.
E tamam hadi. <laughs> Karıştırıyoruz. Al sana verdim gitti, elindeysin.
<laughs> Karıştı.
Karıştırıyoruz ve pişiriyoruz. Bundan sonra ne var? İki tane Karadeniz'in starını anlattık, yemeğini. Bir tane helva lazım bize. Hemşin helvası hazırlayacağız.
Evet.
Birazdan.